Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video çekimiyle karşınızdayım. Yine deste seç şeklinde gideceğiz. İki haftalık bir aradan sonra yine sizlerle beraberiz. Bayram girdi. O yüzden bir ara verdik. Yine şimdi birlikteyiz. Karşınızda kartlarımı, destelerimi <laughs> karıştırıp deste seç yapacağız. Siz de hangisine rezone olursanız onu niyetlenip dinleyeceksiniz. Biliyorsunuz zaten. Ben bu kartı almak istedim. Buradan onu aldık. Bir tane böyle aldık. Bir de ona kartlarımızdan katalım. Bu çok gelmek istedi. Bunu katalım. Bir de konuşturma kartından katalım. Bu sefer bir tane seçelim. Bir de normalde en uzun isim 5'tir. Normalde 5-6'dır. O yüzden isim harf şeylerimizi de yapalım. Buna göre inşallah size uyar. Bakalım şöyle. 2 3 4 isminde, soy isminde veya katılmış bir lakabı da olabilir. 5 dedim, 6 seçtim. Bu da bir ilginç. Tamam, 6 olsun. Bunu bu şekilde yaptım. İkinciye gelelim sıra. Derken kendini atan bir kart oldu ve ben onu almak istedim. Burada yine bir kendini atan kart oldu. Onu almak istedim. Arkadaşlar çok sıcak değil mi? Sıcaklarla uğraşıyoruz. O yüzden insan canı hiçbir şey istemiyor. Yine de ama telefonlardan vazgeçemiyoruz. Bir şeylere bakıyoruz.
Yine de üzüntümüzü yaşıyoruz. Aklımızdaki kişiyle ilgili. Şuraya da böyle 6 tane katayım. Gerisi de buraya şöyle katayım. Gerisini de bir öbürüne katayım. Tamam, düzleyeceğim şimdi. Aha, fırladı. Ama 2 tane geldi, o yüzden tek gelsin alacağım. Arkadaşlar su falım nasıldı? Ona desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yine en kısa zamanda yarın bir gün yine bir su falı gelecek arkadaşlar. Bu geri kalan harflerimi de bunun üstüne katır. Ay pardon, konuşturma kartlarını katmadım. İnsan ara verince tekrar böyle heyecan yapıyor. Evet arkadaşlar, isterseniz burayı atlayabilirsiniz. Ki genelde atlıyorsunuzdur. <laughs> Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar özel açılım için. Sorularınız varsa yardımcı oluyorum. Şöyle 3 tane gözünüzün önünde karıştırıp yaptım. İlkine yeşil koyuyorum. Mavi ve mor kalem katıyorum arkadaşlar. Videoyu durdurup 5 dakika boyunca rezon olabilirsiniz. Ya yok abla ben sen seçerken de oldum diyorsanız veya böyle 1 2 3 şeklinde de olabilirsiniz. Ben dilerseniz ilk seçtiğim kartlardan başlayayım. Yeşili seçenlerden başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişiden nasıl bir haber var? Ne durumdaymış? Şunu en son söyleyelim. Aklınızdaki kişinin bir mesleği olabilir, böyle kendine ait bir mesleği olabilir. İki şey arasında kalmış olabilir veya iki düşünce arasında kalmış ve seçimini yapmış olabilir. Size bir adım atmayı düşünüyor olabilir. Geçmişi düşünüyor olabilir. Sizin yani gözü arkasında kalmış, böyle gördüğünüz gibi uzaklara bakan bir kişi var. İki şey arasında kalmış ve tercihini yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Belki maddiyatla sizin aranızda kaldı, işiyle sizin aranızda kaldı. Yani bakın, ama tercihini yapmış ve seçimini sizden yana yapmış ve gelmek isteyen biri var burada arkadaşlar. Elinde de hayali var, dünyası var. Bu kişi bir zamanlar dünyayı kendi etrafında döndüğünü zannediyormuş ama fakat bazı şeylere ayıkmış gibi düşünüyorum. Bana öyle bir his geldi. Bu kişinin gördüğü gibi mesleği de var. Çok romantik bir herhalde. Çok Çok aşıkmış herhalde zamanında size. Böyle his geldi giydiği kıyafetlerden dolayı. Bazı şeyler arkasında bırakıp gelecek ama. Bazı şeyler arkasında bırakıp gelecek. Birbirinizin ikiz alev, doğal ruh işte öyle olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı bir sevginizin olduğunu düşünüyorum burada. Ve burada bir ayrılık yaşanmış görünüyorum. Bazı engeller olmuş. Böyle laf söz dedikodu araya girenler olmuş görüyorum. Burada dediğim gibi kişi yeniden başlayalım mı aşkım diyor size. Ne dersiniz? Başlamak ister misiniz? Bilmiyorum, bana çok güzel geldi kartlar arkadaşlar. Çok pozitif geldi. Görüyorsunuz karşınıza ne çıktıysa onu açtım. Şimdi harflere bakalım arkadaşlar. L harfi, Ö harfi, J harfi, U harfi, S ya da F harfi. Şöyle bir de A'mız var. İsmin içinde veya başında, sonunda, soy isminde veya yaşadığı şehirde veya arkadaşların kendine kattığı bir lakap da olabilir. Böyleydi arkadaşlar. Yeşil kalem gayet güzeldi. Bakalım mavi kalem nasılmış? Evet, isimleri en son söyleyelim. Şunlara bakalım. Arkadaşlar burada aklınızdaki kişi iki şey arasında kalmış görüyorum. Ne kadar çok aklımızdaki kişiler iki şey arasında kalıyor ya. Ne kadar çok sevdikleri kadını başka bir konuyla tercih konusu yapmaya çalışıyorlar. Ben hayret ediyorum. Hayret ediyorum arkadaşlar. Ne kadar basit geliyor. En kısa bir yolda, en kısa kestirme yolda kişi sevdiğinden hemen vazgeçiyor arkadaşlar. Öyle hissettim. İki şey arasında kalmış, ailesiyle sizin aranızda kalmış. Belki de bu kişiler evli miydi bilmiyorum. Siz mi evliydiniz? Böyle hissettim. Yani siz bu karşı taraf tarafından bir üçüncü kişiye maruz kalmış olabilirsiniz. Bana şu şekilde bir şey geldi. Bunu bir şekilde belki öğrendiniz, belki bir üzüldünüz. Şey de olabilir, yani iki konu arasında da kalmış olabilir kişi. Maddiyat da sizin aranızda. Diğer kartı gibi çıktı yani. Bu erkekler illaki sevdikleri kadını seçim olarak görüyorlar. Yani burada da öyle çıkmış. Kişinin bazı korkuları çıkmış. Siz burada bir üzülmüşsünüz. Belki size bir yalan söyledi. Belki ihanete uğradınız. Belki ailesiyle yani bir tartışmalara, bir şeylere girdi, bir laflara, sözlere girdiniz. Kişi şunu size şöyle söylüyor. Hiçbir şey beni mutlu etmiyor diyor. Şu an olaya daha yeni yeni ayıkmış görüyorum. Arkadaşlar zamanı var diyorum. Bana da böyle bir his geldi.
Burada bakalım arkadaşlar, aklınızdaki kişinin isminde hangi harfler var? R harfi var, K harfi var, M harfi var, O harfi var, T harfi var arkadaşlar. Ben de kendimde niyet aldım. Bakalım diğer kartımız, yani ismin içinde de olabilir. Baş harfi, son harfi, soy isminin arasında falan. Belki yaşadığı şehir olmadığı lakabı, yani bir şekilde size uyuyorsa sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bakalım üçüncü kartımız mor kalemi seçen arkadaşlarımız için ne çıkmış. Bu isimlere en son bakacağım. Yani burada bir adım atmak isteyen bir kişi görüyorum böyle. Adım atacak ama yani bir anda böyle. Neye uğradı, yani nasıl olacağını bilmeyecek. Bir hışımla, böyle bir şeyle, bir engame, yani bir öfkeyle, belki de bir merakla. Kişi burada sizi çok merak ediyor. Bu kişi sizi çok takip ediyor. Hayatınızda ne yaptığınızı, ne ettiğinizi çok takip ediyor. Ailevi sorunlar yüzünden ayrılmış düşünüyor. Ayrılmış olarak geliyorsunuz bana. Yani ailesi yüzünden diye düşünüyorum kişinin. Sizi çok merak ediyor, takip ediyor arkadaşlar ve size bir adım atmak istiyor. Ama bu adım bir anlık olacak. Hani kişi bunu planlı programlı yapmayacak. Bir anda bir şekilde size bir adım atacak. Çok merak ediyor, çok takip ediyor. Dediğim gibi ailevi sorunlar yüzünden, belki de arkadaşlarınız yüzünden bitmiş bir ilişki görüyorum burada. Kişi size şöyle söylüyor. Yokluğunun bu kadar acı olduğunu bilseydim seni bırakmazdım diyor. Dediğim gibi bu kişi sizi bırakmış, büyük pişmanlık yaşıyor. Bir hışımla geri gelmeyi düşünüyor. Böyle bir şeyle. Güzel çıktı arkadaşlar kartlarım. Bakalım. Harflerimize bakalım. İ harfi, E harfi, B harfi, N harfi, son olarak da D harfi arkadaşlar. Dediğim gibi ismin içinde, başında, sonunda, soy isminin arasında olmadığı, yaşadığı şehir veya da bir lakabı olabilir. Size uyduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi kalem size uyduysa yazın arkadaşlar. Yorumlara tek tek cevap veriyorum. Instagram'dan dolaşırsanız ritüeller falan, oradan da yardımcı oluyorum. Bakım yaptırmak isterseniz. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma destek olup abone olup like atarsanız karşılıklı alma verme dengemiz olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video çekimine kadar hoşça kalın.